Kuzey, odasında oyun oynarken en sevdiği oyuncak arabasını yanlışlıkla dolabın arkasına düşürür. Oyuncağını almak için dolabın arkasına eğildiğinde eski tozlu bir kağıt parçası fark eder. Kağıt yıllardır orada saklanıyormuş gibi yıpranmıştır. Merakla kağıdı çıkarıp incelediğinde üzerinde yıldız sembolleri ve "Beni bulmak için ilk adımı attın" yazısını görür. Kuzey, notun sırrını çözmek için keşfe çıkmaya karar verir. Kuzey, notta yazılanları takip ederek odasında dolabın üst rafında eski bir harita bulur. Haritada yıldız sembolleriyle işaretlenmiş bir yol vardır. Ancak haritanın bazı kısımları yıpranmış ve eksiktir. Kuzey haritanın tamamını göremediği için bir an tereddüt eder ama yine de ipuçlarını takip etmeye karar verir. Haritayı takip eden Kuzey kendini evin arkasındaki ormanda bulur. İlerlerken yolu sık çalılıklarla kapalı bir alanla karşılaşır. Çalılıkların arasında dikenler vardır ve geçmek zordur. Kuzey, çalılıkların arasından geçmek için bir dal parçası bulur ve dikenleri dikkatlice iterek yolunu açmaya çalışır. Bu zorluk onu yavaşlatsa da pes etmez. Çalılıkları aşan Kuzey, haritada işaretlenmiş küçük bir göletin kenarına gelir. Göletin etrafından dolaşarak geçmesi gerektiğini anlar ancak kısa yoldan göletin sığ kısmından da geçebilir. Kuzey, kolay olan yolu mu seçmeliyim yoksa doğru olanı mı diye düşünür. Doğru olanın göletin etrafından dolaşmak olduğunu fark eder ve uzun yolu seçer. Kuzey, uzun ve zorlu yolculuğunun sonunda ormanın içindeki küçük bir açıklığa ulaşır. Burada üzerinde yıldız sembolleri olan eski bir kutu bulur. Kutuyu açtığında içinde renkli ve hafifçe parlayan bir oyun hamuru vardır. Hamuru eline aldığında hamur bir yıldız şekline dönüşür. Kuzey, bu sihirli hamurun ona yeni keşifler için eşlik edecek bir dost olduğunu hisseder. Kuzey, elinde sihirli oyun hamuruyla ormanın içinden geçerek eve doğru yürüyordu. Adımları hafif ve mutluydu. Sanki her adımıyla etrafındaki dünya biraz daha parlıyor, biraz daha renkleniyordu. Gözleri büyülenmiş bir şekilde elindeki hamura bakıyordu. Çünkü hamur farklı renkler yayarak sürekli şekil değiştiriyordu. Bazen bir yıldız gibi parlıyor, bazen de gökkuşağının tüm renklerini üzerinde taşıyordu. Kuzey'in yüzünde tatlı bir gülümseme vardı. Yürürken arada bir sevinçle zıplıyor, sihirli oyun hamurunun ona eşlik etmesinden duyduğu mutluluğu yüzünde taşıyordu. Ormanın içinde güneş ışıkları ağaçların yapraklarından süzülerek yere düşüyor, Kuzey'in yoluna küçük altın ışıklar saçıyordu. Eve doğru attığı her adım onun için yeni bir maceranın habercisi gibiydi. Kuzey kalbinde yeni keşiflerin heyecanıyla eve doğru ilerlerken elindeki hamurun büyülü ışığı ormanın derinliklerinde yavaş yavaş kayboluyordu. O anda Kuzey yeni dostuyla daha çok maceralar yaşayacağının farkında olmadan mutlu bir şekilde yoluna devam etti. Kuzey, sihirli hamuruyla eve vardığında onu özleyen annesine sımsıkı sarıldı.
Kalbinde yeni keşiflerin heyecanı, elinde parlayan sihirli hamuruyla mutlu bir şekilde eve dönmüştü. Annesiyle paylaştığı bu sıcak an onun için en güzel macera olmuştu. Yeni dostuyla birlikte daha pek çok serüvenin onu beklediğini bilerek gülümsedi. Kuzey'in yeni maceralarında buluşmak üzere. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.